Günaydın. Ben Doktor Hüseyin Tırman. 20 yıldır medikal estetikle uğraşıyorum. Bu yıl 20. yılımızı kutluyoruz ve bununla ilgili de öğrendiklerimizi size aktarmak, bildiklerimizi, ne yapabildiğimizi size anlatmak için canlı yayınlar açıyoruz. Bugün sizlere yine yaşlanmayla ilgili belirtilerden bizi ilk uzaktan gördüklerinde yaşlı düşündüren en önemli bölgeyi anlatmak istiyorum. Bu bölge alt yüz bölgesi, yüz ovali. Çok uzaktan bizi biri gördüğünde yüz ovalimizin net olup olmadığına göre bizim yaşlı olup olmadığımıza karar veriyor. Dolayısıyla yüz ovali bizim uzaktan bakıldığında yaşlılığımızla ilgili ya da yaşımızla ilgili en çok bilgiyi veren şey. Tabii bu bilgiyi verirken bir yandan bizim kilomuz da bununla ilgili çok ilgili. Yani büyük, artmış bir kilo ya da fazla kilolu olduğumuzda gıdımız ileriden yağ sebebiyle de büyük gözüktüğü için bizi yaşlı gösteriyor. Kilo verdiğimizde ya da gıdımızın olmadığı durumlarda biz daha genç hissediyoruz ya da hissettiriyoruz. Dolayısıyla bugün özellikle yüz ovalini, onun da bir parçası olan jawline değil ama gıdıyı anlatmak istiyorum size. Gıdıyla ilgili sorunlar neler? Biz bunlarla ilgili neler yapabiliyoruz? Gıdı bizim anatomik yapılarımızdan dilimizin altında olan bir bölge ama bazen genetik olarak da yağlı olabiliyor. Yağlanma buradan oluyor. Bazı insanlar sadece buradan kilo alıp verdiğinde yağlanmaları değişiyor. Dolayısıyla gıdı ile ilgili sorunlar iki parça. Bir tanesi o bölgedeki yağ. Hatta üç parça. Biri yağ, ikincisi o bölgedeki gevşeme, üçüncüsü çene ucumuz. Yani çenemizin ucu birazcık küçük ve geride olduğunda da bir şekilde yandan bakıldığımızda daha geniş ve gıdılı olduğumuzu düşünüyoruz. Özellikle Instagram'da hemen öncesi sonrası resimleri çok fazla görüyorsunuz ama gıdı ile ilgili sorunlar birazcık zaman istiyor. Yani tek günde yapılan bir tedavide bile siz 2-3 ay sonra istediğiniz sonucu alıyorsunuz. Özellikle şunu göstermek istiyorum. Yandan baktığımda, şöyle durduğumda ya da şöyle durduğumda bile iki farklı resim çıkabildiği için gıdı resimlerinin biraz aldatıcı olabileceği ile ilgili de aklınızın köşesinde bir not kalsın. Biz bu bölgedeki yağları nasıl kırabiliyoruz? Biz 20 sene önce de daha buradaki yağlarla ilgili çalışıyorduk. O bölgeyi yağları kıran birçok element var. Bunlardan en başında o zamanki enjeksiyonlar var bu tedavilerden. Enjeksiyonlar bu bölgedeki yağı o zaman da güzelce kırabiliyordu. Enjeksiyonlarla kırmanın iki tane handikapı var. Bir tanesi o bölgede enjeksiyonu batırdığımız yerlerde enjeksiyonun homojen olarak dağılması çok mümkün olmadığı için iğnenin battığı yerdeki çukurluğun etrafına göre daha derin ve daha fazla olması. Dolayısıyla orada belli bir süre sonra homojen olmayan girintili çıkıntılı bir yapı oluşabiliyor. Aynı şeyi liposuction'lar sonrasında da görüyoruz. Yani buradan sokulup yağ emildiğinde her yer düzenli olarak emilemediği için belli alanlarda zaman içinde bir düzensizlik, kabarıklık, alçaklık, yani kaldırım taşı gibi bir görüntü görebiliyoruz. Dolayısıyla bu zaman içinde olan şey bizi çok mutlu etmedi. Bunun ikinci bir handikapı da var yağı tek başına eritmenin. Bu alanın gevşemesi. Eğer içini boşalttığınızda bu daha önceden cebinize bir tenis topu koymuş bir eşofman gibi bu alan boşaldığında derinin istediğimiz gibi sıkılaşmaması. Yağı tek başına eritmek artık bizim için bir cevap olmadığı için yağı artık tek başına eritmekten vazgeçmemiz gerekiyordu. Bunun için çözümler bulmamız gerekiyordu. Yani yağı eritirken aynı zamanda cildi de sıkılaştıran bir çözüm aradık. Bu artık lazer lipolizlerle mümkün, özel aparatlarla biz bunu yapabiliyoruz. Peki başka neler vardı arada? İşte iğneli radyofrekanslar ki onlar cildin üstünden de girdiği için yeterince ısı oluşturup yağı istediğimiz kadar geremedi. Yağı aynı zamanda cildi de istediğimiz kadar gerginleştiremedi. Fokus ultrasonlar yağa kadar inemedi. Dolayısıyla yağ eritmekle ilgili çok işleri olmadığı için sıkılaşma olsa da yağla ilgili kısmı eksik kaldı. Soğuk lipolizler zaten vakum yaptığı için yağı eritirken cildi ekstra gevşettiler ve soğuk lipolizlerle de biz bu istediğimiz sonucu bulamadık. En son neler geldi bu alanda? Yine lazer lipolizle öncesi ya da sonrasında. Bir de özellikle kas tonusuyla ve radyofrekansla bunu yapmaya çalışan cihazlar geldi ama burada kaslarımızın çok işi yok çünkü kaslarla ilgili kısım başka bir soruna sebep oluyor. Kaslarınızı fazla uyardığınızda şu gördüğünüz bantların, yani platizma bantlarının ekstra güçlendiğini biliyoruz. Dolayısıyla kasları bir şekilde fazla uyararak da radyofrekansla yağı eritmek istediğimiz gibi olmadı. Cildi de sıkılaştırmadı açıkçası. Bu için elimizdeki en önemli unsurlardan bir tanesi bizim ameliyatsız lazer lipo dediğimiz bir sistem. Ameliyatsız lazer lipo ile biz 25 dakika boyunca buraya cildin üzerine bir şekilde yanmayacak şekilde özel koruyucu bir sistemle soğutarak cildin altına 25 dakika kadar güçlü bir enerji gönderiyoruz. Bu enerjinin özelliği sadece yağ tarafından tutulması ve bütün bölgenin homojen olarak ısıyla beraber ısının dağılarak erimesi. Aynı zamanda cildinizde de ciddi bir şekilde ısı oluştuğu için aynı süreçte çok güzel bir sıkılaşmayla beraber geliyor. Yani biz bir işi yaparken başka bir bölümü bozmadığımız gibi tam tersine tek bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. Dolayısıyla bu işlem 2 ay aralarla yapılıyor. Ben 3 defa yaptığım çok az insan oldu. Bir ya da iki seferde birçok insanın gıdı problemini zaman içinde ama birkaç ay içinde çözdüğümüzü biliyorum. Bir ya da iki uygulamayla. Herhangi bir engel olacak bir sorun yok. Yani cildin yüzeyinden çalıştığımız için bu uygulamada kısıtlamalarımız olmuyor. Erkeklerde sakalı kesmek istiyoruz. O sakallı bölgede de belki birkaç ay sakalın daha az çıktığını biliyoruz. Onun dışında bizi endişe ettirecek hiçbir şey yok. Sakalın da geri geleceğini bildiğimiz için bu uygulama çok konforlu.
Gün içinde yapılan bir işlem, aynı gün evinize dönebiliyorsunuz. Bandajlar gerekmiyor, yara iyileşmesi gerekmiyor. Herhangi bir delik açmıyoruz. Dolayısıyla da günlük hayatınızda çok konforlu bir şekilde yapabileceğiniz ve evinize gidebileceğiniz bir uygulama ya da günlük hayatınıza devam edebileceğiniz bu uygulama. Sonrasında tabii ki bu bölge sıkılaşması daha geç alıyor. Önce yağ boşalıyor bir iki ay içinde. Birkaç ay sonra da iyice sıkılaştığını görüyoruz. İleri yaşlarda ya da çok fazla kilo alıp verenlerde tek başına bu uygulama sıkılaşmak için yeterli olmuyor. Böyle durumlarda da bizim 3D dediğimiz uygulamalarla cildi 4-5 farklı katmanda, 4-5 farklı cihazla ve yöntemle sıkılaştırmaya çalışıyoruz ve iyi bir yüz ovalini size sağlamaya çalışıyoruz. Yine en sonunda çene köşeleri değil ama özellikle uç kısmında eğer gerçekten gelişim gerilemiş, geri olan ya da küçük olan bir çene varsa burayı da yüzün ideal oranlarına göre hesaplayarak tamamladığımızda siz uzaktan baktığımızda yüz ovalinizi çok net ve iyi görmüş oluyorsunuz. Bu da sizi hem resimlerde hem arkadaşlarınızın ortamında hem de çevrenizde daha genç ve sağlıklı algılatıyor. Belki Jawline bundan sonraki konulardan biri olacak. Ve bizim abonelik sistemimiz var. Abone olanlar için 20 yıla özel sürprizler hazırlıyoruz. Sizi de abone olmaya bekliyoruz. Herkese güzel bir gün diliyorum. İyi çalışmalar.